Da yapmış Şirin.
Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı? <laughs>
Saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Ama biz sarımsaklıyı da sakladık çünkü sarımsak çok seviyoruz. Şimdi arkadaşlar şu an mantı yaptı Şirin bize ama ben sosu asla kendim dışında başkasının yaptığını beğenmedim.
Hani bak bu konuda gerçekten iyisin. Yani itiraf edebilirim.
Nasıl sos? Yani pastaya, mastaya bilmem neye benzemez bir mantı sosu yaparım.
Makarna sosu ve mantı sosu.
Öncelikle tereyağı hafif böyle kaynamaya başladığında birazcık salçamızı koyuyoruz arkadaşlar. Ama biber salçası. Çok önemli bu. Domates değil. <gasps>
Allah kahretmesin. Bu niye böyle oldu?
Aa! Böyle olur salça. Hep patlar. Allah kahretsin. Yanıyorum.
Söndürelim mi?
Ben diyecektim.
<laughs> Ya gözüne gözüne gelir ha.
Biraz dur, bu su senin mi?
Evet.
İzle o zaman.
Ama sen şey o restoranlarda ateş çıkar.
Ateş. Nerede acaba? Pull paper.
Oradan.
Aa, pull paper'ımızın haline bak. Bunu çıkaramam bile. Sen bunu kapat koyayım öyle gel. Paper'ımızı da koyduk. Pull paper ama. Şimdi birazcık daha su ekliyorum arkadaşlar. Çünkü o... Gel göster be. Biraz mahvoldu ama. Şimdi topak topak olan salça böyle birazcık daha sos kıvamına geliyor su koyduğunuzda.
Hani onun için göstermiştim.
Anlatabiliyor muyum?
Tam salça kıvamında.
Ama birazdan bu yine bu suyunu çekecek, pişmiş olacak ve inanılmaz bir sos haline geliyor. Bunu mutlaka bu şekilde deneyin.
Hadi inş.
Bunu biliyoruz. Tatlım zaten biz öyle biliyoruz. Değil mi? Sanki çok farklı bir şey anlatıyormuşum gibi.
Ne durumdayız? Fokur fokur fokur.
Fokur fokur birazdan görürsün nasıl oldu. Aa, Şirin. Biliyorum az olduğunu. Geçen de ben bunu yaptım bir topaklaş. Geçen ben bunu ne yaptım ya, olmamıştı ya.
Şeydi ha, tost yaparken yaptınız. Yandı böyle.
Peki bu niye böyle oldu şimdi?
Bakayım.
Nasıl bunu sıvılaştırmam lazım? Tereyağdan.
Tereyağı atmayın suçu.
Hayır. Tabii yine <laughs> Şirin devam etti. Dedim ki bari sos yapayım. Onu bile Şirin görüyorsun. İki elimle bir sosu doğrultamadım. Ah benim canım benim.
Bence mutfağa.
Tabii yine hiçbir şey beceremediğim için Şirin son toparlamaları. <laughs> Ay ben sen olmasan gerçekten açlıkta öleceğim.
Hazır.
Daha doğrusu mutfak konusunda beceriksizlikten ölebilirim yani. Ama ben eskiden güzel şeyler pişiriyordum. Artık yapamıyorum ya. Bana bir şey oldu. Nazar değdi elime. Mutfağa girmişim. Her yerim yağ.
Bence bir daha hiç girme mutfağa. <laughs> Sosta da iyi değil misin?
Ama normalde sen gerçekten iyiydin ama ya bu sefer ve bir önceki pasta yapışımızda mutfak konusunda gerçekten.
Bir şey oldu bana, fark ettin mi?
Evet.
Ben bu değilim.
Yani hüsrana uğratıyorsun bizi.
Ne oluyor lan bize ya?